E, çok yani önce söz kadının,
Çok çok mutluyuz ya.
Sinemanın
Ya gerçekten o kadar mutlu oldum ki am, çok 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 tebrik ediyorum Merve'yi.
evet söz kadınların.
Çok e, özel bir ödül. Ya daha ötesi yok. Am, ve gerçekten Merve'ye çok yakıştı. Aa, dilerim devamı gelir. Aa, çok mutluyuz ve gururluyuz. Merve'yi buradan bir kere daha tebrik ediyorum.
Kenan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Merve gerçekten tüylerimizi diken diken etti. Çok gurur verdi hepimize. Bütün oyuncuları, bütün Türkiye bence çok gururlandırdı. Ee, Cannes Film Festivali yetmiş beşincisi miydi yapılan?
yetmiş altı.
yetmiş altı.
yetmiş altı mı? E, düşünsenize arkadaşlar, dünyada yetmiş altı kadın oyuncudan bir tanesi.
Bir de Haluk Bilginer
Muhteşem bir şey.
Cannes tarihinde kadın, kadın oyuncudan bir tanesi.
almıştı sanırsam. Evet. Evet.
Yani
Erkek olarak da Haluk Bilginer de almıştı da sizin öyle bir hedefiniz var mı?
yani gelen hedef, gelen ödüle tabii ki hayır demeyiz. Çok mutlu oluruz. E o biraz doğru projeler, doğru işler, doğru yönetmenler, yani onların buluşmasıyla olan bir şey. Ama şu an hani bizim e, hayalimizden çok bence Merve'nin başarısını konuşmamız lazım.
Evet.
Gerçekten hepimizi çok e, mutlu etti. Bir de Merve hani oyunculuğa gönül koymuş bir e, karakter. E, onu orada görmek, o ödülle beraber görmek e, gerçekten e, çok önemli ve birçok oyuncuyu da cesaretlendirdiğini düşünüyorum.
Peki Kenan Bey, bunun dışında sürekli yazılıp çiziliyor.
Teşekkür ederiz.
Oyunculuğa geri dönüp dönmeyeceğinizle alakalı. Birinci ağızdan sizden duyalım. Var mı okuduğunuz proje, değerlendirdiğiniz?
Yok, oyunculukla aramızda bir problem yok.
<laughs> Eminim öyledir de geri dönecek misiniz ekranlara?
<laughs> Evet, mesleğimi gayet seviyorum. Sadece doğru projeyi bekliyorum.